Arkadaşlar merhaba. Toprak altı pet şişe ile sulama sistemiyle diktiğimiz domateslerimizin bir sırası günlük ihtiyacımızı karşılıyor. Toplam 30-35 metrekare bir alan. Tek bir sırasından bu kadar domates elde edebiliyoruz. Çok verimli bir sistem. Gübre, ilaç, hormon hiçbirini kullanmıyoruz. Sudan da %90-95 tasarruf ediyoruz. Bugün topladığımız domatesler daha üzerinde var. Gene toplayacağız. Kızarıyorlar. Akşama doğru onları da toplayacağız. Bunlar kızardıkça toplamak gerekiyor ki domates yine versin. Yoksa vermiyor. Bu sadece bir sırası. Bunlar daha ayrı bir cins. Bunlar da veriyor ancak kızarmadı henüz. Gördüğünüz gibi domatesleri üzerinde. Dilimli domates bu. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.